Şimdi size bir Superman fıkrası anlatacağım. Amerika'da 500 katlı bir gökdelen varmış. Bunun tam karşısında da bir tane birahane. Adamın biri bir gün bu birhaneye girmiş. Bira içen bir adamın yanına oturmuş. Derken sohbet başlamış. İlk gelen adam demiş ki şu karşıdaki 500 katlı binayı görüyor musun? Evet demiş. Onun demiş 50. katında hava boşluğu var. Hadi canım oradan demiş. Gel istersen iddiaya girelim demiş. Nesine demiş? İşte 1000 dolarına. Tamam mı? Tamam demişler. Çıkmışlar 500. kata. İddiayı yapan adam demiş ki bak demiş atlayacağız demiş, tamam mı? 50. katta duracağım demiş. Hava boşluğu var orada. Şimdi diğer adam düşünmüş, nasıl olsa demiş kaybedecek demiş. Parayı vermiş buna. Bak atlıyorum demiş. Göreceksin iddiayı nasıl kazanacağım. Derken ilk adam atlamış aşağı. 500. kat, 400. kat, 300. kat, 200. kat, 100. kat derken yavaşlamaya başlamış. İşte 70. kat, 60. kat derken 50. katta durmuş bu adam. Bağırmış yukarıya doğru. Gördün mü? 50. katta hava boşluğu olduğunu sana söylemiştim. Hadi sen de atla. Adam bakmış hayretler içinde. Hakikaten hava boşluğu var orada. Tamam demiş, geliyorum. Ardından o da atlamış. 300. kat, 200. kat, 100. kat, 60. kat, 50. kat derken yere jet gibi yapışmış. Yani adam orada ölmüş. Diğer adam tekrar bara girmiş. Barmenden bir bira istemiş. Barmen gelmiş demiş ki içince çok adileşiyorsun Superman. Bu görmüş olduğunuz şey ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yolda buldum. Gazoz açacağı zannettim, değilmiş. Herhangi bir herhalde bir şeyin logosu falan herhalde.